Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim çay kahve yanına çok yakışan, şekersiz, çok lezzetli bir atıştırmalık. Buyurun hemen tarifimize geçelim. Tencereme bir su bardağı pekmez alıyorum. Ben üzüm pekmezi kullandım. Dut pekmezi, keçi boynuzu pekmezi gibi istediğiniz pekmezle yapabilirsiniz. Yine aynı bardakla iki su bardağı su ilave ediyorum. Bardak ölçüm iki yüz milim. Yarım çay bardağı nişasta, yarım çay bardağı da un ilave ediyorum. Bu tarifim şekersiz demiştim. Ama böyle biraz daha tatlı sevenler, lokum kıvamında olsun isteyenler yarım çay bardağı şeker ya da pekmez miktarını biraz arttırabilirler. Karışımı hiç topak kalmayacak şekilde iyice çırpıyorum. Çırptıktan sonra pekmezli karışımımı ocağa aldım. Orta ateşte karıştırarak pişiriyorum. Bugün hava yağışlı ve kapalı. O yüzden ben aspiratörün ışığını yakmıştım. Sarı ışık olduğu için karışımın rengi biraz kırmızıya dönük oldu. O yüzden rengi sizi yanıltmasın. Işıktan dolayı çekimlerde bazen renk değişikliği olabiliyor. Karışımı koyulaşmaya başlayıncaya kadar orta ateşte karıştırarak pişirmeye devam ettim. Bakın koyulaşmaya başladı. Ocağı kıstım. İyice koyulaşıncaya kadar böyle iki üç dakika daha pişireceğim. Şimdi kıvamını göstereceğim. Çok fazla da kaynatmayın. Yoksa pekmeziniz yanar ve lokumunuzda yanık kokusu olur. Bakın bu kıvam yeterli. Ben ocağı kapattım. Kıvamını da şöyle göstereyim. Pelteyi ocaktan alıyorum. Küçük borcam tepsinin tabanını ve kenarlarını fırçayla ıslatıyorum. Pelteyi sıcak sıcak tepsiye döküyorum. Pelteyi kaşıkla tepsiye yayıyorum.
Az malzemeyle sağlıklı bir atıştırmalık oluyor. Geçen sene de küçük küçük lokumunu yapmıştım. Hem kolay hem de çok lezzetli oluyor. Kahve yanına da çok yakışıyor. Pekmezli lokum tarifimin ekran görüntüsünü de videomun sonuna koyacağım. Üzerine tıklayarak izleyebilirsiniz. Bu tarifimde cevizi bütün olarak kullandım. Bu şekilde de görsel olarak güzel oldu. Bu tarifimin diğer bir farkı da şekersiz olması. Diyet yapanlar için de güzel bir alternatif. Cevizleri biraz aralıklı olarak pelteye de hafif bastırarak yerleştiriyorum. Cevizlerin hepsini yerleştirdim. Şimdi arada kalan boşlukları da Hindistan cevizi serpiyorum. Hindistan cevizlerinin iyi yapışması için e, üzerinden böyle bastıralım. Tepsinin üzerine streç geçirip buzdolabında bir saat beklettim. Bir saat sonra e, lokumu dolaptan çıkarttım. Ters çevireceğim ama kenarları yapışmış olabilir. Önce bıçakla e, kenarlarını biraz ayırıyorum. Tepsinin üzerine yağlı kağıt serdim. Üzerine de düz bir tahta koydum. Tahtanın üzerine ters çevireceğim. İsterseniz düz bir tepsiye de ters çevirebilirsiniz. Peltenin parçalanmadan bütün inmesi için uç kısmını biraz kurtarıyorum. Daha sonra kendiliğinden düşüyor zaten. Pelteyi düz bir tepsiye tekrar ters çevireceğim. Ama siz çevirmeden önce arka tarafına da Hindistan cevizi serpip üzerinden bastırın. O şekilde kağıda yapışmadan daha güzel kuruyor. Ben daha sonradan Hindistan cevizini yaptım. Şimdi pekmezli lokumumu dilimliyorum. Dilimlerken bıçağı arada bir ıslak bir havlu kağıtla silerseniz daha kolay dilimlersiniz.
Cevizlerin arasından dilimliyorum. Büyüklü küçüklü olabilir. Daha sonra kenarlarından düzeltebilirsiniz. Tatlınızı hemen bu şekilde de yiyebilirsiniz. Ama bir iki gün kurutursanız lokum kıvamında olur ve daha uzun süre saklarsınız. Lokum dilimlerini yağlı kağıt üzerine çıkartıyorum. bir iki gün kurutacağım. Gördüğünüz gibi şekilleri biraz büyüklü küçüklü oldu. Kuruduktan sonra büyük olanların kenarlarından kestim ve boyutlarını eşitledim. Lokumlarımı açık havada balkonda kurutuyorum. Ee, yalnız güneş görmesin. Eğer güneş görürse üzerindeki Hindistan cevizleri sararır. Mümkün olduğunca gölgede kurutmaya çalışın. Hava nemli değilse, e, kuru ve esintili ise bir günde kuruyacaktır. Bir gün sonraki hali. Dediğim gibi altına ben Hindistan cevizi yapmadığım için yağlı kağıda biraz yapıştı. O yüzden tam kurumadı. Düz bir tepsiye Hindistan cevizi serptim. E, lokumları Hindistan cevizinin üzerine alıyorum. Bir günde bu şekilde kurutacağım. İsterseniz ters çevirerek de kurutabilirsiniz. Öyle daha çabuk kuruyacaktır. Ne kadar güzel kurursa saklama süresi o kadar uzar. Cevizli sucuk gibi, cezerye gibi, e, gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çocuklarınıza da gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Sağlıklı, çok lezzetli bir atıştırmalık oluyor. Çok güzel sunumuyla misafirlerinize de çay kahve yanında ikram edebilirsiniz. İki gün sonraki halini de göstereyim. Bakın biraz daha kurudu. Hindistan cevizleri de altına yapışmış. Ee, çok güzel görünüyor. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Eğer tarifimi denerseniz sonucunu yoruma mutlaka yazın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz de, e, kalp ya da nokta dahi koyarsanız sizin de izlediğinizi anlarım. Lütfen beğeni yapmayı da unutmayın. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.